Tarih boyunca birçok ordu kuruldu. Ancak bazı ordular tarihte birçok düşmana üstünlük kurdu. Timur'un ordusu sert disiplinle yönetiliyordu. Hızlı hareket eden birlikler ile ağır süvariler birlikte kullanıldı. Ayrıca savaşta kendine üstünlük sağlayan filleri de kullanmıştı. Timur rakibi tamamen etkisiz haline getirmeyi amaçlayan bir savaş anlayışına sahipti. Osmanlı ordusu hem geleneksel hem modern unsurları bir arada kullandı. Yeniçeri Ocağı sürekli maaş alan ilk profesyonel ordulardan biriydi. Devşirmelerden oluşuyorlardı. Ayrıca top, tüfek gibi ateşli silahlar Osmanlı Devleti'nin ordusuna avantaj sağladı. Bu ordu Osmanlı'ya 3 kıtada hakimiyet sağladı. Moğol ordusu hız ve kabiliyet ile öne çıkar. Atlı okçular savaş alanında üstünlük sağladı. Ayrıca sahte geri çekilme taktikleri ve düşmanı tuzağa düşürme Moğol ordusunu muzaffer eyledi. Vikingler ani saldırılarıyla biliniyordu. Uzun gemileri sayesinde uzak kıyılara hızla ulaşıyorlardı. Savaşlarda korkusuz olmaları düşman üzerinde psikolojik etki yaratıyordu. Düzenli bir imparatorluk olmasalar da dönemlerinin en etkili güçleriydiler. Roma leyonları disiplinleriyle tanınıyordu. Askerler düzenli hareket ediyor, eğitim alıyordu. Kalkan duvarı ve taktiksel manevralar Romalıların en büyük gücüydü. Roma bu sayede yıllarca ayakta kaldı. Bu ordular kendi dönemlerinde askeri dengeyi değiştirdi. Güçleri sadece silahlarında değil, strateji, disiplin ve organizasyondan oluşuyordu.